Bir şey bulabildiniz mi?
Zeynep'in evinin oralardan bir şey çıkmadı Serhat. Ama Necip Bey araştırmaya devam ediyor.
Babasına saldıranlarla ilgili bir şey var mı?
Onun görüntüsüne ulaşmış. Sana gönderiyorum şimdi.
Gönder, bakıyorum. Tibet'in adamları bunlar.
Serhat, hiç uğraşma abicim. Polise verelim, onlar baksın icabına.
Ben önce bir konuşacağım.
Serhat, yalnız başına bir şeylere kalkışma.
Kapatıyorum.
Ablam nasıl?
Şş, uyu. Ebru benim çıkmam lazım. Sakın başından ayrılma, olur mu?
Tabii.
Ee, bir de telefonun sesi al. Uykusu çok hafif.
Gene ne var?
Zeynep'i sen mi öldürtmeye çalıştın lan? Ha?
Ne? Delirdin mi sen ya? Benim Zeynep'le ne derdim olabilir? Aç!
Bana bak lan. Yalan söyleme. Yalan söyleme lan. Adamların babasının tezgahını dağıtmış. Görüntüler var elimde.
Tezgahı dağıttın doğru. Ama Zeynep'e bir şey yapmadım.
Zeynep'le işim olmaz diyorsun öyle mi? Babasıyla ne işin oldu ya lan it?
Berrak istedi.
Berrak mı?
Git ne hesap soracaksan ona sor. Kafayı Zeynep'e takmış durumda. Ben ondan kurtulmak için yaptım ne yaptımsa. Benim Zeynep'e olanlarla hiçbir alakam yok. Tamam mı? Berrak istedi diye katil olacak değilim herhalde. O kadar da değil.
Zeynep'e ya da ailesine bir şey olursa ben katil olurum.